Bismillah diyelim. Yani insanın aklı, iradesi vardır. Eğer insanın nefsi güçlenmişse, güçlüyse o nefis otomatikmen aklı eline alıyor. Aklı eline alıyor. Maneviyatta yani insanın aklı nefse dönük emret paşam, emret gönülüm diyor. İşte o yüzden insan hakikati görüyor, gerçeği okuyor. Evet diyor ama o rahmet denizini atlayamıyorsa bu insanın nefsi öyle güçlenmiş ki tasavvuf çünkü öyledir. Tasavvuf ruhu güçlendirir bazılarında, nefsi düşürtür. İslah böyledir, irşad da böyledir. Ama işte tersi oluyor. Bazı insanlarda çoğunlukla da öyle zaten. Ne yapıyor? Nefsi güçlendiriyor, ruhu düşürtüyor. Yani nefs öyle güçleniyor, insanın aklını eline alıyor. Maneviyat da öyledir. Abdülkadir Geylani Hazretleri öyle buyurmuştur. Çoğu insan diyor nefsine tapar, nefsine secde eder. Bunu ne anlamda söylüyor? İşte bu anlamda söylüyor. İnsan ibadetli sanıyor, zannediyor ya, o kalıpta kalmış. Halbuki rahmeti merhameti her şeyi görüyor insan, aklen görüyor. Ama ona evet de diyor ruh ama o kadar düşük ki, nefis o kadar güçlenmiş ki muhabbetlenemiyor. İlahi muhabbetlenemiyor. Yani Allah rızası yaşıyormuş gibi görülüyor. Allah'ın muhabbeti yok. Resulullah'ın muhabbeti yok. Sadat-ı Kiram'a muhabbeti yok. Yani hepsi var kalbinde, hepsi var. Ama muhabbeti yok. Muhabbet işte çok önemli. Muhabbet olmadığı zaman da insan nedir? Nefsine tabi oluyor.
Gelmez sonra çekersin.
Yani
Yani gelmezse çekeceğim de ben bir saatte onu bekleyeceğim.
nefis öyle bir şeydir ki insanın hakikatıdır. O işte insanı perişan ediyor.
Kapıdan çıktı geçti işini gördü.
Çay alabilir miyim?
Bir tane öyle insan
Hakkı çay alayım mı?
İşte
İşte insan o zaman ne yapıyor? Takılıp kalıyor.
Dayıcığım nasılsın? Ya dayıcığım hiç bile yemedim, dayım gelecek.
Muhabbetlenemiyor. İşte insan kendiyle savaşacak.
Sen yedin mi?
Kendi zihniyle savaşacak.
Canım ya.
İslam ilmini işittiği zaman ilimle hareket edecek.
Ben yemeği yiyeyim,
Şimdi bu sonra ben nasihat örneğini işittim ben. Ne yapacağım? Ha, ben ilahi muhabbetleneceğim.
Valla enişte yakalandım köyün içinde.
Yani korkudan uzak duracağım. Çekinmekten uzak duracağım. Çünkü bunlar şeytan oyunudur.
Biraz önce arabam geldi. Arabam yok. Mustafa da bu şantiyede.
Şeytan ister mi insanın Allah Azze Celle Celaluhu muhabbetlenmesini?
Mustafa da Yalova'da duruyor.
İstemez. Neden istemez bilir misiniz?
Enişte yakaladı.
Çok teferruatlıdır bu. Kısa diyeyim.
Arabasını almaya
Çünkü dindarlaşırsa nefis bunu biliyor.
gelecek.
Aileyle arasında sıkıntı olabilir, işiyle sıkıntısı olabilir, yaşamdaki durumuyla sıkıntısı olabilir.
Ben de araba yok. Araba çağırdı. Var araba yok.
Bundan dolayı kaçındırıyor.
Tabii parçalarda hemen
Nefis öyledir. Nefis imanı kamil değildir.
vallahi.
Sanıyor insan kendini böyle şey, çok güzel Müslümanım, sofiyim, işte tasavvuf ehliyim, dersim bu kadar falan filan.
Gelmedi. Yok, orada.
Bunlarla aldatıyor şeytan. Çünkü sende böyle bir şey var. Sende ama ilahi muhabbet yok. Gün içinde sadatların tasavvufiyeti yok. Akşam bir rabıta var tırt.
Yok yok.
Ama sonra normal tasavvuf ehli mürşidinin tasavvufiyetine gün içinde de devamlı ondan olur.
Aslında Yalova'da yaptılar. Bu pezevenkler benden yurdu vermediler, tuttular.
Ondan olur. Ondan hareket eder. O zaman ne olur? Mürşidin nazarını alır.
O yurdu yaptırdılar, verdiler.
O zaman mürşid ne yapar? Himmet bereket eyler. O zaman ne olur?
Yalova'ya mahkemesini yaptılar, verdiler.
İnsan dindar olmaktan mutlu olur.
Madeni almışlar, madeni
Şeriata sarılmaktan mutlu olur.
bankalar.
Haram helali güzel öğrenir. Yaşantısına koyar. İslam hukuku diye bir şeyi uyanır.
Orada
Aile hukuku, iş hukuku, ne bileyim tuvalet, yatma, kalkma, hepsi İslam her an vardır.
emniyet var edemediler. Şimdi burada 220 işler burada
Ama işte maalesef günümüzde öyle bir şey olmuş ki dünyadaki sisteme çarkına girmiş, bir yandan da ibadet var. Bu makbul değildir.
Dolar.
Yani bu makbul değildir. Kafire göre makbuldür ama müminlere göre makbul değildir.
Ben ne konuşursan ne kapıya
Allah her an var. Allah Azze Celle Celle kulluk şuuru çok önemli. Ona muhabbet çok önemli. İnsan o zaman ilerler.
Yok, yok.
İnsan dinden lezzet alır. Tasavvuftan lezzet alır. Gün içinde hep kalbi sultana döner, mürşidinden döner.
Yani ben yaptım, ben yaptım.
Ondan feyiz alır. Dünyanın boş olduğuna idrak etmeye başlar.
Yani yardımcı olun.
Ölüm hakikati kalbe gelmeye başlar. Ahiret kalbe gelmeye başlar. Şimdi gerçekten bir mümin, gerçekten kalbi çalışsa, ölüm kalbinde daim olsa korkar. Hesap günde kabir azabını bilir, korkar. O zaman ne yapar? Dikkat eder. Yaşantısına dikkat eder. Bankalardan uzak durur, fasıklardan uzak durur. Hatta gevşek sofilerden uzak durur. İlahi muhabbet arar, ilahi sohbet arar insan. Öyledir bu. İslam muhabbetlidir. Hazreti Resulullah ve sahabesi muhabbetliydi. Sadat-ı kiramlar hep muhabbetliydi. Neye muhabbet? Allah'a muhabbetliydiler.
Hocam abi
Allah'a muhabbetliler. Bütün yaşamları Allah içindi. Günümüz Müslümanında öyle bir dünya yok ki sisteme muhabbetliler.
arabayı almaya gidiyorum.
Siyasete muhabbetliler. Maça muça diziye filme muhabbetliler. Böyle bir Müslüman kalbi olmaz. Böyle Müslüman kalp olmaz. O yüzden insan uyanık olacak. İnsanın uyanık olması için de ya saadetten direkt istifade edecek ya istifade edenden istifade edecek.
Şu anda
Devam yani, devamlı.
Araba bir araba 200 araba 1200 mü ne
Çalışırken de, yürürken de, yatarken de hep böyle olacak. Kalp çalışması lazım. Kalbin çalışmadığı zaman insan nefsinin esiri kalıyor.
50 lira Abdülkadir
Yaş geçiyor.
10 bin
Aldanan insan olduğumuz için aldanıyoruz ya, yaşlanınca zannediyoruz ki Allah yolunda yaşlandım ben.
başkan o yardım
Allah yolunda yaşlandım. Yani ulan dünyanın içine dalmışız. Dünya malın peşindeyiz. Uzun emellerin peşindeyiz. Allah için yaşlandım. Böyle şeytan öyledir. Çok güzel kandırır. Çok güzel kandırır. Müslüman şeytan yokmuş gibi, herkeste şeytan var, bana gelmiyormuş gibi itikadı var insanların, bozuk bozuk.
İşte beni çağırdı.
İtikatler çok bozuk.
Beni çağırdı dedi.
İtikadın düzelmesi ilahi muhabbete iştirak etmekten olur.
5 milyon onlara
Muhabbetlenmekten olur. Öteki türlü insan hep dertleniyor. Dertlerin hepsi dünya.
Benim haberim yok.
Hepsi dünya. Hep bir istek, hep bir arzuyla yaşıyor.
Haberim
Sonra utanmadan diliyle de ben Allah'ı çok seviyorum. Resulullah'a canım feda olsun.
Yapış
Sadat'ın için ölürüm ben. Yalan, yalancı. Sonra Sadat bak bize himmet ediyor. Yalan, iftira. Ulan hiç himmet ettiği zaman bir mürşit, kamili mükemmel bir mürşit insana himmet etse aynı kalır mı insan? Gözünüzü seveyim, yapmayın etmeyin. Hiç insan aynı kalmaz. İnsan bilakis daha da dindarlaşır, daha da samimi olur. Dindarlaşmanın alameti şeklen değildir, kalbendir. Şeklen Yahudi'de de var, Hristiyanlar, papazları da var. Şeklen geçerli değil kardeşim. Ama onlar Hristiyan Yahudi. İyi de kardeşim nefsin de Hristiyan Yahudi olmuş haberin yok ki. Bu nefis, mürşid ne işe yarıyor? Mürşid kimdir? Bu nefsi işte Müslüman yapmaya çalışıyorlar. Bu nefsi Müslüman olmadıktan sonra olmaz ki. Dilin Müslüman, kalbin Hristiyan, Yahudi, kafir, zındık, münafık, her şey var içeride. Senin hakikatin bu ama dilin böyle bunların hakikatini bırakmış. Nasılsın kurban? Allah razı olsun. Çok güzel yüzüm var. Allah razı olsun. Çok güzel makamım. Allah razı olsun. Bu nedir böyle? Olmaz öyle, olmaz. O yüzden ne yapıyoruz? Çok dikkat edeceğiz.